Değerli basın emekçileri, Sendikamız Araştırma Merkezi BES-AR tarafından her ay hesaplanan Kamu Emekçilerinin Enflasyon Sepeti Araştırması Şubat iki bin yirmi dört dönemine ilişkin BES TÜFE rakamlarını sizlerle paylaşıyoruz. Buna göre kamu emekçilerinin yıllık enflasyonu yüzde yüz beş nokta seksen bir, yıllık gıda enflasyonu yüzde yüz altı nokta on sekiz olmuştur. TÜİK iki bin yirmi dört yılı Şubat ayına göre TÜFE'de bir önceki aya göre yüzde yüz dört nokta elli üç, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde altmış yedi nokta sıfır yedi artış gerçekleştiğini açıkladı. BES-AR, kamu emekçilerinin enflasyon sepeti araştırması sonuçlarına göre ise BES TÜFE'de bir önceki aya göre yüzde dört nokta yetmiş yedi, bir önceki yılın aynı ayına göre yıllık yüzde yüz beş nokta seksen birlik bir artış gerçekleşmiştir. Hükümetin kamu emekçilerine reva gördüğü ilk altı aylık yüzde on beş artı hiçbir zaman zam olarak görmediğimiz enflasyon farkı olarak da yüzde yüz otuz dört nokta yirmi beşlik maaş artışı TÜİK'in hesaplamalarına göre iki bin yirmi dört yılı Ocak, Şubat ayı TÜFE rakamı yüzde on bir nokta elli dört gitmiş, geriye elimizde sadece yüzde üç nokta kırk altı puanlık bir artış kalmıştır. BESAR'ın hesaplamalarına göre ise iki bin yirmi dört yılı ilk altı ayında iki bin yirmi dört yılı Ocak, Şubat birikimli iki aylık emekçilerin enflasyonu yüzde on iki seksen olmuştur. Yani kamu emekçileri enflasyonun altında ezilmemek için iki bin yirmi dört yılının daha ilk iki ayında ücretlerinden sadece iki nokta yirmi puanlık bir fark kalmıştır. iki bin yirmi dört yılı Şubat ayında sendikamız BES tarafından açıklanan kamu emekçilerinin enflasyon sepeti araştırması sonuçlarına göre gıda enflasyonu yüzde dört nokta doksan olmuştur. BESAR açıklanan kamu emekçileri enflasyonu yıllık bazında ise iki bin yirmi dört yılı Şubat ayında yüzde altmış yedi nokta sıfır yedi olan TÜİK enflasyonunun otuz sekiz nokta yetmiş dört puan üzerinde gerçekleşerek yüzde yüz beş nokta seksen bir olmuştur. Yıllık gıda enflasyonu ise TÜİK rakamlarının otuz beş nokta sıfır altı puan üzerinde tam tamına yüzde yüz altı nokta on sekiz olmuştur.
Değerli basın emekçileri, TÜİK iki bin yirmi iki yılı Mayıs ayından itibaren madde sepeti fiyatlarını kamuoyuna duyurmaya son vermiştir. Kamuoyunun yaklaşık yüzde sekseninin TÜİK verilerine inanmadığını, güvenmediğini biliyoruz. iki bin yirmi iki Mayıs ayından itibaren madde fiyatlarını yayınlamayı durduran TÜİK, enflasyon verilerinin güvenilirliğini tartışır hale getirirken, Şubat ayında da seçilmiş madde fiyatlarını yayınlamayı durdurarak iyice inandırıcılığını yitirmiştir. Mahkeme kararına rağmen hala madde fiyatlarını açıklamayan TÜİK, Şubat iki bin yirmi dörtte seçilmiş maddeler olan akaryakıt, elektrik, doğalgaz, belediyenin sunduğu içme suyu ve bazı maddelerin fiyatlarını da kamuoyuna açıklamayı sonlandırmıştır. iki bin yirmi iki yılında TÜİK yaptığı açıklamalarda Avrupa Birliği üye ülkeler ile gelişmiş ülke istatistik ofislerinin yüzde yirmi yedisinin seçilmiş madde fiyatlarını açıkladığını beyan ederken, bugün ne oldu da bu seçilmiş madde fiyatlarını seçimin arifesinde kamuoyuna duyurmaktan kaçınmıştır? İşte bu nedenlerle sendikamız BES-AR birimi iki bin yirmi bir Ocak ayından itibaren hesapladığı BES TÜFE rakamlarını kamuoyuyla ve siz değerli kamu emekçileriyle paylaşmaya devam edecektir. Saygılar.